Işığı kapatmak niye flash epey yapmıyor? Ama yani hiç çek. Flash işe yaramaz.
Tabii ki yani bu 1,5 ay önceki yağışlarda oluşan bir heyelan var. Buradaki toprak aşağı doğru kayıyor. Buradaki istinat duvarını aşamayan da toprağı şurada şişirdi. Buraya giriş çıkış şu anda yok. Alt yoldan doğru yapılıyor. Bununla ilgili ben aşağı yukarı bir 10 gün önce geldim burada. Tespitlerimizi yaptık. Kamuoyuna da duyurduk. Yetkililere de seslendik. Ama o gün bugündür sadece buraya gelen gazeteciler var. Hiçbir yetkili yok. Yani buradaki balıkçı barınağı yapıldığı zaman Türkiye'ye ve Sinop'a yakışan bir balıkçı barınağı olsun dedik. Ama o yapıldığı günden beri hiçbir gelişme yok. Buraya bir istinat duvarı yaptılardı. O çöktü, yenisini yaptılar. Şu anda balıkçılarımız burada mağdur. Kulübelerini kendi imkanlarıyla bu yukarı taşıdılar. Çünkü buraya gelen balıkçı biraz da şehirden uzak olması münasebetiyle ağlarını koyacak yerleri yok, barınacak yerleri yoktu. Kendi imkanlarıyla kulübe yaptılar. Bu sefer kulübelerin hepsi çöktü. Aşağıya almak zorunda kaldılar. Yani buradaki balıkçımız mağdur. Burada bir lodos estiği zaman buradaki burası bir çalkalanıyor ve daha önce batan kayıklar oldu değil mi?
Evet, evet.
Oldu yani bununla ilgili de sıkıntı var. Mendireğin ağzıyla alakalı. Burada kayık bağlama yerleri yok. Belirli bir alanda daraltılmış, sıkıştırılmış bir alan var. Yani burada boş bir alan var. Buradaki balıkçının barınabileceği, ağlarını koyabileceği, Balığını yükleyebileceği alan o kadar olmasına rağmen burada onunla ilgili de bir çalışma yok. Projeler verildi aslında. Yani burada bir yasa diyor. Yasa değişir yani. Yasayla ilgili balıkçıyı mağdur edecek şeyler varsa bunu otururuz bir akşam yasayı da değiştiririz. Maalesef Türkiye'deki balıkçılarımız çok zor durumda. Özellikle son zamanlarda bu uzun süreden beri gelen bir şey ama Türkiye'deki mazot fiyatlarının artışı, anormal fiyat yükselişleri, ithalatın önünün çok açılması, üreticiye destek verilmemesinden kaynaklı ağ fiyatları yükseldi. Mazot fiyatları anormal derecede. Yani şu anda balıkçı neredeyse kontak kapatma durumuna geldi. Ben şunu hep söylüyorum. Yani yukarıda masa başında oturarak Ankara'da bu işler çözülmez. Bir sahayı görmek lazım. Balıkçıyı dinlemek lazım. Balıkçımızın bu mağduriyetini bilmek lazım. Ben yola çıktım. Biliyorsunuz Osman abi Sinop'ta milletvekiliyim ama Türkiye'nin 28 ilin için yola çıktım. Hopa'dan başladım, Samandağ'a kadar giden bir süreç. Balıkçılarımızın mağduriyetlerini dinledik, limanların mağduriyetlerini dinledik ve Türkiye'de balıkçılık ve denizcilik üzerine bir bakanlık kurulması lazım. Bunun çalışmasını yapıyoruz. Yani Türkiye'de bir tarım bakanlığı, bir tarım bakanımız var. Hem denizden anlayacak, hem balıktan anlayacak, hem ormandan anlayacak, hem hayvandan anlayacak, hem çiftçiden anlayacak. Yani böyle bir şey yok. Liyakat dediğiniz şey belirli bölümlere ayrılması lazım. Bir kişinin yapacağı, bir bakanlığın yapacağı işler değil. Bunların özellikle ormanın, tarımın ve su ürünleri, denizcilik ve balıkçılığın birbirinden ayrılması lazım ki Türkiye'de liyakat sistemine oturalım ve başarılı olalım. Bu hükümetin yaptığı şu anda saldılar ortaya milleti. Şu anda ne oluyor? Balıkçı kendi çaresine baksın. Nasıl alsın kardeşim bu? Her gün mazot artışı var. Eskiden ÖTV'siz mazot alıyorlardı.
Evet.
Bu artışları ÖTV ile kapattıkları için şu anda balıkçı sokaktaki vatandaş nasıl alıyorsa mazotu aynı fiyattan alıyor. Çiftçi keza öyle. Ülkede şu anda üretim kanallarının hepsi kısıtlandı. Yok. İthalatçı bir ülke olduk. Bu gidişat Türkiye'yi çok zora getirecek. Yaşıyoruz, vatandaşlarımızı geziyoruz, her gün görüyoruz. İşte Miroğlu abim burada, Yusuf abim, biz Miroğlu diyoruz da. Yusuf abimiz burada, yıllardır burada bir tane şuraya bir kulübesi vardı.
Yıllardan buradayız.
Geçinmeye çalışıyor Yusuf abi, yanlış mıyım?
Evet. Doğru, doğru, evet.
Geçinmeye çalışan insanların geçinme derdini bile elinden aldık şu anda.
Doğru.
Birazcık ben hükümete sesleniyorum. Akıllarını başına alsınlar. Küçük çocukları siyasete malzeme etmesinler. Doğrucu yaklaşımla burada OSB'lere 3 gün elektrik kesintisini zorunlu kıldılar. Ama oradaki saraydaki ışıklar gece gündüz yanar oldu. Biraz bakın be kardeşim, kendinize bakın ya. Bu ülkenin vatandaşı hepimiz biriz yani. Burada 83 milyon yaşıyorsa hiçbirimizin birbirinden ayrısı yok.
Ama baktığınız zaman insanları öyle bir ayırdılar ki, ama bunun faturasını, bu elektrik faturası nasıl bir gecede, yılbaşı gecesi millet ertesi güne kalktığında %127'lere varan zamı gördüyse, vatandaş bu faturayı ödüyorsa, ilk gelecek seçimde de o sandıkta faturayı kimin ödeyeceğini bu vatandaş çok iyi bilmeye başladı. Biz yapılan doğru şeye Allah razı olsun demeyi biliriz, teşekkür etmeyi biliriz. Yapılan doğru şey, bu liman yapıldı, teşekkür ettik. O zaman Binali Bey Ulaştırma Bakanı'ydı. Yapıldı, teşekkür ettik. Çıktık, teşekkür ederiz dedik. Ama o yaptığı günden beri Binali Bey'e de sesleniyorum buradan. Allah razı olsun diyoruz. Bu limanı yaptı o dönem ama o yapıldı, o yaptığı günden ve bakanlığı bittiği günden beri buraya bir tane çivi çakılmadı. Yazık değil mi ya? Yazık yani. Şurada koskoca bir alan var. Yapılacak tek şey var. Sinop siyasetinin önderleri, bürokrasinin önderleri bir araya gelir. Burada ne yapılır? Balıkçıyı toplarız bir gecede. Bir gecede burayı düzeltiriz. Ama ihmal etmemek lazım. Bu 83 milyonu bir arada tutmak lazım. Bu güçlü devleti, güçlü millet anlayışını bir arada tutamazsak, insanları ayırırsak o zaman bizim halimize gülerler yani. Bakın balıkçımızın haline bir bakın. Kendi imkanlarıyla burada ağlarını korumaya çalışıyorlar. Bu balıkçı şu anda şu gördüğünüz ağların fiyatı, şunun ayrı bir fiyatı var. Kurşunun ayrı bir fiyatı var. Ağın ayrı bir fiyatı var. Geçen seneden beri belki %300 fiyat artışı var bunlarda. Balıkçı balığını tutacağım diye hem de bunu burada bu şekilde saklamak zorunda kalıyor. Şuraya mazot almaya kalksa mazot alamıyor.
Evet, alamıyoruz mazot.
Yani bunun deposu kaç litre?
Alamıyoruz. 5 litre.
5 litre mazotu düşünüyor balıkçı şu anda. Nasıl alayım diye. Yani bu kadar balıkçıya zulüm yapılmaz. Bunu yetkililerden rica ediyorum. Gelin bir bakın ya, şu hale bakın. Bu bizim üreticimiz yani, balıkçı da bir üreticidir sonuçta. Bu üreticinin hali kendi imkanlarıyla battaniyesini sermiş, kaldırım taşını almış, ne bileyim.
Bunlar hep kendi kalarım.
Şuradaki bir ağın yırtılmasının maliyetini karşılayamıyor denizden tuttuğu balıkla.
Karışamıyoruz. Şu anda zarar, çalışamıyoruz.
Zarar.
Yapımız yok yani.
Yok, başka meslek de yok.
Yok, başka mesleğim yok benim, açık konuşayım yani.
Evet, yani bu üreticiye, bu balıkçıya bu zulmü ortadan kaldırmamız lazım. El birliğiyle. Bakın bende raporu var. Türkiye'nin raporu var. Türkiye'de 28 ilin raporu var bende. Kıyısı denize kıyısı olan illerin, balıkçıların. Gelsinler bize sorsunlar. Biz de anlatırız. Yani bu ülke hepimizin. Sadece birilerinin ülkesi değil. Onun için bu balıkçıyı bir an önce eski şartlarına getirmemiz şart. Eskiden balık tutardı, para kazanırdı, evini geçinirdi.
Evet, evet.
Şimdi balıkçı çocuk mu okutacak?
Şimdi onu yapamıyorum. Yok.
Çocuk mu okutacak? Ev mi geçindirecek? Evine gelen elektrik faturasını mı düşünecek? Buraya alacağı 5 litre mazotu mu düşünecek?
Yani söylenecek çok söz var.
Vekilim av fiyatları uçtu. 600 lira bunun paketi. Şunun paketi 600 lira oldu.
Paketi 600. Kurşunun kilosu ne kadar oldu?
Bu şunun kilosu 40 lira oldu herhalde.
Yok, daha fazla oldu ya.
Belki daha fazla oldu. Bilmiyorum, tam olarak bilmiyorum da.
Yani evet, maalesef böyle durum arkadaşlar.
Daha fazla olabilir.